Evet arkadaşlar, pekiştirme yedi testiyle devam ediyoruz. Birinci sorumuza bakalım. X kare artı dört x eksi on iki denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Birinci tablodaki ifadelerle ikinci tablodaki sayılar eşleştirilecek. Buna göre bu eşleştirme aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiş? Birinci tabloda kökleri x bir ve x iki idi denklemimizin köklerin toplamı verilmiş. Kökler toplamı eksi b bölü a idi. Burada a'sı, b'si, c'si yazacak olursak eksi b yani eksi dört bölü birden sonucumuz eksi dört gelecek. Eksi dört nerede? C'de. O halde birincisi C olacak. Buradan doğrudan A ile B'yi eleyebiliriz cevaplardan. İkincisi kökler çarpımı yani C bölü A olacak. C bölü A da eksi on iki bölü birden eksi on iki olur. Bu da A'da doğru olarak verilmiş. C A olacak. C A olmayan E seçeneği var. Bunu da eledik. Üçüncüsü, bunu şurada yapalım. bir bölü x bir artı bir bölü x iki idi. Payda eşitlersek x bir artı x iki bölü x bir çarpı x iki olur. x bir artı x iki eksi dörttü. Çarpımları da eksi on iki idi. Bu da bir bölü üçe eşit. Yani üçüncüsü de D olacak. C oldu. C de elendi. Cevabımız D seçeneği olarak geldi. İkinci sorumuza bakalım. Denklemin kökler toplamı kaçtır? Burada ister denklemi açarak istersek de direkt çözerek bulalım. Her ikisini de yapalım. Çok uzun sürmüyor zaten. Birincisi x eksi üçün karesi eşittir dört deyip x eksi üç eşittir iki veya x eksi üç eşittir eksi iki dersek x eşittir beş, x eşittir bir gelecek. Köklerin toplamı da buradan altı olur diyebiliriz. Diğer taraftan x eksi üçün karesini açacak olursak x kare eksi altı x artı dokuz gelecek. Eksi dördümüz var, eşittir sıfırdı. Buradan x kare eksi altı x artı beş eşittir sıfır olur. Kökler toplamı x bir ve x iki dersek köklerine eksi b bölü a idi. Bu da eksi eksi altı bölü birden yine altı olacaktır. Cevap E seçeneğidir. Bir sonraki sorumuza bakalım. Denklemin kökleri x bir ve x iki ve x bir artı x iki eksi üç olduğuna göre m kaçtır? Şimdi x bir artı x iki eksi b bölü a'dan eksi eksi m eksi bir deriz. Şurayı eksi dağıtarak yazdım. Bölü A'sı da m eksi üç olacak. Bunun ne olduğunu biliyoruz. Eksi üçe eşit olduğunu biliyoruz. Şuradaki eksi dağıtırsak şunlar artı olur. İçler dışlar çarpımından m artı bir eşittir. Eksi üç m artı dokuz olacak. Buradan da dört m eşittir sekiz, m eşittir iki olarak bulunabilir. Cevabımız B seçeneği olur. Dördüncü sorumuza bakalım. Denklemin kökler çarpımı kaçtır demiş. on üçü diğer tarafa atarsak x kare artı on bir x eksi on üç eşittir sıfır olur. Kökler çarpımı x bir çarpı x iki c bölü a'dan hesaplanacaktı. Burada c'miz eksi on üç, a'sı da bir. Bu yüzden cevabımız eksi on üç yani A seçeneği olur diyoruz. Beşinci sorumuza bakalım. Denklemin köklerinin kareleri toplamı kaçtır? Köklerine x bir ve x iki dersek x birin karesi artı x ikinin karesi isteniyor bizden. Önce burayı bir düzenleyelim. Daha sonra denklemi düzenleriz. Burayı x bir artı x ikinin karesi eksi iki tane x bir çarpı x iki şeklinde yazabiliriz. Çarpanları ayırmadan bunu hatırlıyoruz. Şimdi denklemimizi bir düzenleyelim. Denklemimiz ne? on sekiz eşittir altı x artı x kare eksi on üç x olacak. X'i dağıttığımızda düzenleyecek olursak x kare eksi yedi x on sekizde karşıya atalım. Eksi on sekiz eşittir sıfır olur. Şimdi kökler toplamı eksi b bölü a'dan yedi, kökler çarpımı c bölü a'dan eksi on sekiz olacak. O halde yedinin karesi kırk dokuz, eksi eksi artı olacak. iki çarpı on sekiz de otuz altı olur. kırk dokuz artı otuz altıdan da seksen beş olarak cevabı bulabiliriz. Cevabımız D seçeneği olur diyoruz. Altıncı sorumuza bakalım. Denklemin kökler toplamının kökler çarpımı oranı iki olduğuna göre m ile n arasındaki bağıntı aşağıdakilerden hangisidir? Kökler toplamının kökler çarpımı oranı iki olarak verilmiş. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan eksi m bölü üç olacak. Kökler çarpımı da c bölü a'dan, pardon şurası da x iki olacaktı. Ne olur? N bölü üç olacak ve bunun iki olduğunu biliyoruz. Şöyle sadeleştirirsek eksi m bölü n'in ikiye eşit olması lazım. İçler dışlar çarpımından eksi m eşittir iki n olur. Eksi m'i de karşıya atarsak iki n artı m eşittir sıfır olarak aradaki bağıntıyı bulabiliriz. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Yedinci sorumuza bakalım. Denklemin kökleri x bir ve x iki bir eşitlik vermiş, ifadenin eşitliği kaçtır? Şimdi biz bu eşitliği x bir çarpı x iki parantezine alırsak birincisinden x iki, ikincisinden ise x bir gelecek. Şimdi burası kökler çarpımıyla kökler toplamının çarpımı oldu. Kökler çarpımı c bölü a'ydı. Yani bir bölü iki olacak. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan eksi eksi artı olur. dört bölü iki olacak. Bunu da düzenlersek dört bölü dörtten bir olur. Cevabımız C seçeneği olur diyoruz. sekizinci sorumuza bakalım. Denklemin kökleri x bir ve x iki olduğuna göre kök x bir artı kök x iki toplamı kaçtır? Şimdi burada kökleri bulamadığımız için ifadeyi bir düzenleyelim. Kök x bir artı kök x ikiye biz k diyelim. Ve her iki tarafında karesini alalım. Karesini aldığımızda x bir artı x iki bunların kareleri artı iki çarpı çarpımları da kök x bir çarpı x iki olacak. Bu k'nın karesine eşit. Kökler toplamını biliyorum. Eksi b bölü a'dan on dört olacak. Kökler çarpımı da ne olur? C bölü a'dan bir gelecek. Yani on dört artı iki eşittir k'nın karesi. Buradan da k'nın karesi on altı. K eşittir dört veya k eşittir eksi dört gelir. Şimdi burada verilen ifade ikisi de köklü olduğu için toplamı pozitif olacak. Yani k dediğimiz bu iş ifadenin eşiti negatif olamaz. O yüzden k dörttür. Cevabımız E seçeneğidir diyebiliriz. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Denklemin köklerinin aritmetik ortalaması dört olduğuna göre kökler çarpımı kaçtır? Şimdi köklerimiz x bir ve x iki olsun. Aritmetik ortalaması için topladık. Bunu ikiye böldük. Bunun dört olduğunu biliyoruz. Yani x bir artı x iki sekize eşit olacak. Kökler toplamı sekiz ise kökler toplamını eksi b bölü a'dan buluyorduk. Eksi eksi m eksi dört bölü bir olacak. Bunun sekiz olduğunu biliyoruz. O halde düzenlersek şu eksiler gitti. M eksi dört eşittir sekizden m eşittir on iki geldi. M'i on iki olarak bulduk. Şimdi kökler çarpımını istiyoruz. x bir çarpı x iki bu da c bölü a'dan iki m eksi bir olacak. M'i de on iki olarak bulmuştuk. iki çarpı on iki eksi birden yirmi dört eksi bir yirmi üç olarak cevabımız gelecektir. Evet, onuncu sorumuza bakıyoruz. Denklemin kökleri x bir ve x iki. x bir de x ikiden büyük olduğuna göre İfadenin değeri kaçtır? Şimdi bu ifadeyi bir açalım. Dağıttığımızda iki tane x birin karesi artı dört tane x bir çarpı x iki eksi x bir çarpı x iki eksi iki x ikinin karesi gelecek. Şurayı düzenleyelim. Şunları da iki parantezinde yazalım. İki parantezinde x birin karesi eksi x ikinin karesi artı üç tane x bir artı x iki pardon x bir çarpı x iki olacak. Kökler çarpımı c bölü a'ydı. Bu da eksi iki bölü birden eksi iki olacak. Şimdi şurada iki kare farkı var ya, biz bunu x bir eksi x iki çarpı x bir artı x iki olarak yazalım. Çarpı ikimiz var. Sonunda da eksi altı geldi. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan eksi iki. Kökler farkını biliyorum. X bir eksi x iki de kök delta bölü mutlak a'ydı. Kök delta, deltası b kare eksi dört a c'den ikinin karesi eksi dört çarpı bir çarpı eksi iki olacak. A'sı da bir. Bu da kök dört çarpı ikiden sekiz, dört daha on iki olacak. Yani iki kök üç olacak. Bunun yerine de iki kök üç yazarsak çarptığımızda eksi sekiz kök üç eksi altı olarak cevabımızı bulabiliriz. Bu da E seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. on birinci soruda denklemin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre x bir eksi üç bir bölü x bir eksi üç artı bir bölü x iki eksi üç ifadesinin değeri kaçtır? Burada payda eşitleyelim. Burayı x iki eksi üç ile diğer tarafı da x bir eksi üç ile çarpalım. Yukarısı x iki eksi üç artı x bir eksi üç olacak. Aşağıda çarptığımızda x bir çarpı x iki eksi üç parantezinde x bir artı x iki artı dokuz olacak. Şimdi yukarısı x bir artı x iki eksi altı oldu. Aşağısı da şurada verilmişti. Burada direkt değerlerini yerine yazalım. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan üç. Kökler çarpımı c bölü a'dan eksi bir olacak. Şurası eksi dokuz artı dokuz gitti. Buradan eksi bir kaldı. Kökler toplamının üç olduğunu söylemiştik. O halde üç eksi altıdan eksi üç bölü eksi bir gelir. Bu da üçe eşittir. Yani cevap A seçeneği olacaktır.
on ikinci soru. Px ikinci dereceden bir polinom, Qx eşittir K sabit bir polinom olmak üzere eşitlikleri veriliyor. Buna göre K'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi Px'i bir yazalım. Px artı Qx K'ya eşitti. K eşittir iki x kare eksi pardon artı üç olacak. Buradan Px'imiz ne geldi? iki x kare artı üç eksi k. Px'i biliyoruz. P içerisinde Qx. Bu ne demek? P'nin içerisinde K yaz demek. Qx'in K olduğunu biliyoruz. P'de K yazarsam iki K'nın karesi artı üç eksi K eşittir dokuz olacak. dokuzu bu tarafa alalım. iki K'nın karesi eksi K eksi altı eşittir sıfır olur. K'nın alabileceği değerler toplamı da eksi B bölü A'dan kullanacak olursak kökler toplamını eksi eksi bir bölü iki olur. Yani bir bölü ikiye eşittir. Cevabımız A seçeneği olacaktır on ikinci soruda. on üçüncü soruya bakalım. Denklemin kökleri x bir ve x ikidir. üç x bir artı x iki eksi üç olduğuna göre x bir çarpı x iki nedir demiş. Burada x bir artı x ikiyi kullansak, çünkü üç tane x bir artı x iki var elimizde, bu eksi üçtü. Buradan kökleri bulabileceğiz. Kökler toplamı da eksi b bölü a'dan üçe eşit. Yukarıdan aşağıya çıkarırsak iki tane x bir eşittir eksi altı olur. Yani x bir eşittir eksi üç olacak. x bir eksi üç ise eksi üç artı x iki de üçe eşit. Yani x iki de buradan altı olur deriz. Köklerini bulduk. Kökler çarpımı istenmişti. Bu da eksi on sekize eşit. Yani cevabımız E seçeneği olacaktır. on dördüncü soruda denklemin kökleri x bir ve x ikidir. x birin karesi artı x ikinin karesi on iki olduğuna göre m'in pozitif değeri kaçtır? Şimdi bize verilen eşitliği x bir artı x ikinin karesi eksi iki tane x bir çarpı x iki olarak yazabiliriz. Bu on ikiye eşit. x bir artı x iki kökler toplamı eksi m eksi iki çarpı kökler çarpımında c bölü a'dan eksi dört gelecek. Ve bunun on iki olduğunu biliyoruz. Eksi m'in karesi m kare artı sekiz eşittir on iki oldu. Buradan da m kare eşittir dört. Yani m buradan iki veya m eksi iki olacak. M'in pozitif değeri istenmiş. Bu da iki eşit. Yani cevabımız B seçeneği olur diyoruz. on beşinci sorumuz ne demiş? Denklemin bir kökü dört, verilen denklemin bir kökü eksi beş. Bu denklemlerin diğer kökleri eşit olduğuna göre m artı p toplamı kaçtır? Şimdi köklerimiz verilmişti birer tane. Diğer kök Şöyle yapalım. T olsun. T'yi kullanmamış. O halde dört artı T birinci denklemin kökler toplamı eksi B bölü A'dan K'ya eşit. İkinci denklemin kökü eksi beş artı T olduğu için kökler toplamı burada da eksi B bölü A'dan eksi K eksi yedi gelecek. Şimdi biz T'yi bulmak için taraf tarafa toplarsak K'lar gider. Eksi bir artı iki T eksi yedi olur. Buradan iki T eşittir eksi altıdan T eşittir eksi üç geldi. T eksi üç ise birinci denklemin kökler çarpımı dört çarpı eksi üçten eksi on iki olacak. Bu da C bölü A'dan M'e eşit. Diğer taraftan ikinci denklemin kökler çarpımı eksi beş çarpı eksi üç olacak. Bu da on beşe eşit ve C bölü A'dan P eksi dörde eşittir. Buradan da P eşittir on dokuz olur. P'yi on dokuz, M'i eksi on iki bulduk. M artı P istenmiş. Bu da eksi on iki artı on dokuzdan yedi olacaktır. Yani cevabımız A seçeneği olur diyoruz. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.